Merhaba, ben Mete, soyadım Berk. Kartallar takımının kaptanıyım.
Merhaba, ben Kuzey, Kartallar takımının üyesiyim.
Bizim projemizin adı Engelsiz Hayat. Dünya üzerinde milyonlarca engelli insan var. Hayat bu insanlar için bazen çok zor olabiliyor ve biz sağlıklı insanlar onların hayatlarını kolaylaştırmak için projeler üretmek zorundayız. Bu sebeple biz de görme engelli vatandaşlarımız için proje tasarlamak istiyoruz. Projemizde 3B yazıcıdan tasarlayacağımız insan elini avuç içinde kapsayan parmak kısımları olmayan eldiven tasarlayacağız. Projemizde mikro işlemci olarak milli ve yerli Deneyap kartı kullanacağız. Eldivenin iç kısmına mesafe sensörü yerleştirerek engelli birey ilerlemekte zorlandığı zamanlarda avuç içini göstererek böylece mesafe sensöründen gelen değerler isterse sesli isterse titreşimli uyarı verecektir. Bu seçimli eldivenin üzerinde butondan seçilebilecektir. Engelli bireylerin en çok zorlandığı bir nokta ise diğer alışveriş esnasında gerekli parayı seçememesidir.
Kağıt paralar bilindiği üzere hepsi aynı boyutlarda olduğu için görmeden seçilmesi imkansızdır. Bu yüzden biz de eldivenimizin üst tarafına gelen kısmına...
Biz de kısmından bir daha al. 3, 2, 1.
Biz de eldivenimizin üst tarafına gelen...
Bir daha al. 1, 2, 3.
Biz de eldivenimizin hocam eldivenimizin elimin yazıyor.
Nerede yazıyor?
Ya.
Eldivenimizin üst tarafına. Elimini boş ver. Yanlış yazılmış. 3, 2, 1.
Biz de eldivenimizin üst tarafına gelen kısmına kamera yerleştireceğiz. Birey
<laughs> Kamera yerleştireceğiz. Bireyi unutma, tamam mı? Birey diyorsun. Devam ediyoruz. 1, 2, 3.
Hocam parmağınızı kapatıyorsunuz.
Tamam. 1, 2, 3. Bireyi unutma. 1, 2, 1, 2, 3.
Birey parayı kameraya doğru gösterdiğinde kamera renk ayrımından paranın hangisi olduğunu anlayarak Deneyap kartı vasıtasıyla mini hoparlörden sesle paranın değerini seslendirecektir. Engelli bireyin zorlandığı başka bir nokta ise renk ayrımı. Renk ayrımı yapmamaktadır.
Engelli kısmın zorlandığı kısmından bir daha al. 3, 2, 1.
Engelli bireylerin zorlandığı başka bir nokta ise renk ayrımı yapmamaktadırlar. Biz de eldiven projemizde elimizin üst kısmına gelen tarafta bulunan renk sensörünü öğrenmek istediğimiz kıyafete, eşyaya...
O kısmını bir daha alalım. Bizde kısmını var ya, bizdeden sonra bir daha alalım. 1, 1, 2, tekrar kendini geriye çek.
Hocam bir dakika bakıyorum.
1.
Hocam göremiyorum, durun, bizde nerede? He, tamam gördüm.
1, 2, 3.
Biz de eldiven projemizde elimizin üst kısmına gelen tarafta bulunan renk sensörünü öğrenmek istediğimiz kıyafete, eşyaya ve başka her şeye yaklaştırdığımızda eldiven üzerindeki buton basmasıyla hoparlörden cismin rengi seslendirilecektir. Bu projemiz ile görme engelli bireylerin yaşamlarını bir nebze kolaylaştırmayı hedefliyoruz.
Teknofest 2023'te biz de yer almak istiyoruz diye beraber söyleyin. Hani yetmezse süre diye söylüyorum. 1, 2, 3.
Teknofest 2023'te yer almak istiyoruz.
Teknofest 2023'te biz de yer almak istiyoruz.